Selamünaleyküm çocuklar. Bugün sizinle harika bir kitap ayıracı yapacağız. Kelebek şeklinde bir kitap ayıracı yapacağız. Evet, çok şık görünüyor. Bunun için öncelikle 7 santimetreye 13 santimetre uzunluğunda bir kağıt kesiyoruz. Ortadan ikiye katlıyoruz. Daha sonra dikey yönde katlayıp izlerimizi belirliyoruz. Sonra iki ucu bir araya getiriyoruz. Göründüğü şekilde katlamalara devam ediyoruz. Kalemimizle iki kenardan minik bir işaret yapıp kenarları o tarafa doğru kıvırıyoruz. Evet, kelebeğimizin üst kanatları çıktı ortaya. Evet, kelebeğimiz ortaya çıktı. Sıra geldi onu süslemeye. İsterseniz cetvel kullanabilirsiniz, isterseniz renkli boyalar kullanabilirsiniz. Ben düz çizgilerle kelebeğimizi renklendirmeyi tercih ettim. Farklı farklı çizgiler çiziyorum. Onları kalınlaştırıyorum, kenarlarını belirginleştiriyorum. Ama siz isterseniz üzerini rengarenk boyayabilirsiniz. Güle güle kullanın.